Teklifin ikinci bölümü üzerine İYİ Parti grubu adına Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan Erel konuşacaktır. Buyurun, süreniz 10 dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk milleti. Milletvekili Seçim Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci bölümü üzerine partim İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki, onlar hileye başvurdular. Allah onların tuzağını boşa çıkardı. Allah hileleri boşa, boşa çıkaranların en hayırlısıdır. Sizler hukuki hilelere başvuruyorsunuz. Ama bugüne kadar olduğu gibi bugün de Cenab-ı Hak bu hileleri de boşa çıkaracaktır. İYİ Parti'nin kurulmasını engellemek, seçime girmesinin önünü kesmek, ona gönül verenleri sindirmek için bir yığın tuzaklar kurdunuz. Allah'ın inayetiyle, Yüce Türk milletinin ferasetiyle, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in kararlılığı ve cesaretiyle bu tuzakları boşa çıkardık, boşa çıkarmaya devam edeceğiz. İşiyle, aşıyla, hürriyetiyle tehdit edilmesine rağmen 5 milyon vatandaşımız bize oy vererek iradelerinin meclise taşınmasını gerçekleştirdiler. Şimdi de hukuki hileyle, hukuki tuzaklarla karşı karşıyayız. Kamuoyunda anlaşılan şu ki sandığın içine giren irade ile açıklanan iradenin farklı olmasını sağlamak gönlünüzden geçiyor. Ama unuttuğunuz ama dikkate almak istemediğiniz bir şeyi size hatırlatmak istiyorum. Millet iradesinin önünde hiçbir güç duramaz. Bugüne kadar durmamıştır. Bundan sonra da duramayacaktır. Değerli milletvekilleri, siz seçim kazanmak, millet ise ekmek kazanmak derdinde. Yani sizin derdiniz seçim, vatandaşın derdi geçim. Sayın Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in sıkça tekrarladığı, rahmetli Müslüm Baba'nın seslendirdiği gibi dertleri içine sığmayan onlar, hayatta umudu kalmayan onlar, sürüne sürüne yaşayan onlar, yakarsa dünyayı garipler yakar. Yine rahmetli Demirel'in dediği gibi boş tencerenin yıkamayacağı iktidar yoktur. Bırakın hileyle hurdayla seçim sandıklarını doldurmayı da hep birlikte vatandaşın boş tenceresini doldurmanın çarelerini arayalım.
Türk İş'in Mart ayı araştırması sonuçlarına göre Türkiye'de açlık sınırı 4928 TL. Bu sadece gıda masrafı. Mutfak enflasyonu %77'lere çıkmış, yoksulluk sınırı 16.000 lira. Bu tablonun sebebi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Bu durum ne AK Parti'yi ne de mevcut sistemi kurtarmaya yetmez. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin ikinci bölümünde bulunan ve en çok tartışılması gereken Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uyum düzenlemesi adı altında sunulan değişikliğe dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Hükmün eski halinde başbakan ibaresinin yer aldığı kısım madde metninden çıkarılmakta, ancak ibarenin yerine Cumhurbaşkanı eklenmemektedir. Yani bu ne demek oluyor? Cumhurbaşkanı seçim yasaklarından muaf tutuluyor. Partili Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan seçim propagandasının başlangıç tarihinden oy verme gününü takip eden güne kadar hiçbir kısıtlamaya tabi olmayacak. Cumhurbaşkanı seçim gezilerinde devletin tüm imkanlarını kullanmasında hiçbir engel kalmayacak. Makam araçlarını ve uçaklarını rahatlıkla kullanabilecek. Devlet imkanlarıyla 81 ile geziler düzenleyecek, törenler, açılışlar yapacak. Bakanlar, milletvekilleri, siyasi parti genel başkanları bu yasaklara uymak zorunda iken Cumhurbaşkanı bu yasaklardan muaf tutulacak. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan 20 Haziran 2020'de yaptığı bir konuşmasında kurallara uymamak kul hakkına girmektir beyanı mevcut kanun teklifiyle örtüşmemektedir. Zira Cumhurbaşkanı'nın seçim yasaklarından muaf olmaması, Cumhurbaşkanı'nın aynı zamanda bir siyasi partinin genel başkanı olması ve Cumhurbaşkanlığı makamı harcamalarının ülkede yaşayan tüm vatandaşlardan alınan vergilerce karşılanması ve Cumhurbaşkanı'nın mensup olduğu siyasi parti lehine propaganda yapması kendisine oy vermeyen diğer vatandaşların hakkına girmesi sonucunu ortaya çıkaracaktır. Bu da Sayın Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle kul hakkına girmektir. Kul hakkı ile ilgili birçok ayeti kerime ve hadisi şerif bulunmaktadır. Allah'ın huzuruna kul hakkı ile çıkmanın çok ağır vebalı vardır. Çünkü böyle bir günahın Allah tarafından bağışlanması, hak sahibinin affetmesi şartına bağlanmıştır. Hak sahibi hakkını almadıkça veya bu hakkından vazgeçmedikçe Allah kul hakkı yiyenin bu günahını affetmemektedir. Biz Biz başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere tüm AK Partili arkadaşlarımızın dünyevi makam, rütbe ve mevkiler yüzünden ahiretlerini dünyaya feda etmeyecek inanç sahibi insanlar olduğuna inanmak istiyoruz. Seçim eşitliğine aykırı olan bu düzenleme kanun metninden çıkarılmalıdır. Ama biliyoruz ki bu kanun geldiği gibi geçecek. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kanun teklifinde her vatandaşın temel hak ve hürriyetlerinden olan seçme hakkının zayi olmaması adına yapılan düzenleme, devlet yönetimine millet iradesinin yansıması açısından olumlu olmakla birlikte seçmen kütükleri ve adres kayıtlarının tanzimi sırasında meydana gelen hata ve eksikliklerden dolayı vatandaşlarımızın oy kullanma haklarının elinden alınmaması amaçlanmış. Ancak seçmen çağına gelmiş öğrencilerimiz ve naklen atanan görevliler için bu düzenlemede herhangi bir düzenleme getirilmemiş. Bu insanlarımızın seçme hakları açısından bir mağduriyetine sebep olunacağı açıktır. Yapılacak bir düzenleme ile seçmen öğrencilerimizin ve naklen atanan kamu görevlilerinin seçim dönemlerinde adrese kayıtlı olduğu yerlere gitme zorunluluğu ortadan kaldırılarak öğrenim gördükleri veya görevli bulundukları yerlerde oy kullanmaları sağlanmalıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, size bir tavsiyem, seçim kanunu üzerinde bu kadar çok ince hesap yapmaya, bu kadar çok kafa yormaya gerek yok. Gelin hep birlikte bir madde koyalım. Diyelim asgari ücretliler, emeklilikte yaşa takılanlar, söz verdiğiniz halde 3600 ek göstergesi verilmeyenler, kadro mağduru taşeronlar, ataması yapılamayan öğretmenler, mühendisler, veteriner hekimler, hemşireler, sağlıkçılar, 2500 lira maaş ile geçinmeye çalışan emekliler, artan maliyetler nedeniyle borç batağına saplanmış çiftçiler, Vergi Usul Kanunu 359 mağdurları, öğrenci affı, ehliyet affı bekleyenler, emniyet hizmetleri sınıfına alınmayan infaz koruma memurları, özlük hakları konusunda güzel haberler bekleyen kahraman uzman çavuşlarımız, sözleşmeli erlerimiz, Oy kullanamaz diye bir madde ekleyelim, seçimi garanti edelim. Hala bu maddeye rağmen seçimi almama konusunda bir endişeniz varsa ek bir madde, 35 yaş altındaki vatandaşların da seçme hakkını elinden alın, seçimi garanti edin. Ve sadece kamudan ihale alan müteahhitler ve yakınları, 5 farklı yerden maaş alanlar, 2002 yılından bu yana servetine servet katanlar oy kullanabilir şeklinde bir düzenlemeyle seçimi alır götürürsünüz diyor. Hepinizi İYİ Parti adına saygıyla selamlıyorum.